İnanıyorum söylediğini candan söylediğine. Ama bugünkü verilen karar yarın bozulur çok kez. Hafızanın kulu olmaz kararımız. Çabuk doğduğu için büyümeden ölür. Nasıl ki ham meyve dalında durur da oldu mu kendiliğinden düşüverir yere, kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Tutku bitti mi istem de biter gider. Ateşli sevinçler de, kederler de yeminleri yakarlar kendileriyle birlikte. Sevincin en coştuğu yerde dert en çok yerinir. Bir dokunmada dert sevince döner, sevinç dertlenir. Madem ki bu dünya bile yok olacak günün birinde, sevginin bitmesine insan neden üzülsün? Aşk mı kaderi kovalar yoksa kader mi aşkı? Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi. Düşen büyük adamı en sevdiği unutur. Yükselen züğürde düşmanları dost olur. Sevgi talihin peşindedir diyecek insan, bunca dost görünce büyüklere kul kurban. Başı darda olan dayanak aramaya görsün, sözde dost düşman kesilir bütün. Ama ilk düşünceme döneyim yine, İsteklerimiz öyle çatışır ki kaderimizle, bütün kurduklarımız yıkılır gider. Düşünceler bizim, olaylar bizim değildir. Sen yine bir daha evlenmeyeceğine inan. İnancın değişir kocan öldüğü zaman.